Evet, Vodafone Türkiye Çiftçi Kulübü tırının Antalya'nın Korkuteli ilçesine bağlı Küçükköy mahallesinde düzenlediği iftar programındayız. Yemeğin sonlarına geldik. Yemek duası da yapıldı. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı Sayın Mehmet Mehdi Eker katıldı programa. Kaymakam, Korkuteli Kaymakamı, Antalya Valisi, Ziraat Odası Başkanları, İl İlçe Tarım Müdürleri katıldı. Aynı zamanda Vodafone Türkiye CEO'su Sayın Gökhan Öğüt buradaydı. Ancak süre çok kısıtlı olduğu için, iftar saatine çok yakın bir zaman kaldığı için tüm konuşmalar özet halinde geçti. O yüzden biz hemen bu fırsatı kaçırmak istemedik aslında. Coşkun Yıldırım yanımızda. Dedik ki Vodafone Türkiye, Vodafone Çiftçi Kulübü ne iş yapar? 5 yıl önce,
9'da başladı.
2009'da başladı. 6 yıl öncesi başlayan bir proje bu Vodafone Çiftçi Kulübü projesi. Çünkü Vodafone tarımda dijitalleşmeye çok önem verdiği için böyle bir projeyi gerçekleştiriyor bundan 6 yıl kadar önce ve çalışmalarından dolayı bugüne kadar gelmiş oldukları konumdan dolayı da dünyadaki 5 ülkede örnek oluyor, uygulanmaya başlanıyor, model oluyor bu Türkiye'de uygulanan sosyal model, çiftçiler üzerinde uyguladığı model. Çok farklı, hem kırsalın hem de tarımın kalkınmasını sağlamak amacıyla sadece çiftçilere düzenlediği o hediyeler, kampanyalar, paketlerin dışında da kırsal kalkınmanın sağlanması için, tarımda sürdürülebilirliğin sağlanması için de çalışmaları var. Vodafone Türkiye'nin, Vodafone Çiftçi Kulübü'nün aynı zamanda bir de Çiftçi Kulübü tırı var. Toprak TV biliyorsunuz Harmanyeri projesinde Vodafone Çiftçi Kulübü tırı ile birlikte yollarda efendim. Antalya'dayız o yüzden biz de. Bundan sonra da Aydın'da devam edeceğiz. Coşkun Yıldırım var yanımda.
Evet.
Vodafone Türkiye'nin çalışmalarını, Çiftçi Kulübü'nün çalışmalarını içeride çok kısa tutulduğu için sizden ayrıntılarını öğrenelim.
Evet.
Önce Coşkun Yıldırım kim? Vodafone Çiftçi Kulübü tırı dendiğinde ilk akla gelen isim.
Sadece Çiftçi Kulübü tırı değil, Çiftçi Kulübü'nün yaptığı diğer bütün projelerde projeleri tabii Tarımsal Bilişim ve İletişim Teknolojileri şirketi yönetiyor.
Yaptığı bütün her şeyde.
Bu çalışmaları Vodafone adına sahada Vodafone markasıyla yürütüyoruz. Tabit'le Vodafone Çiftçi Kulübü'nün oldukça girift, beraber çalıştığı, 2009'dan bu yana, 6 yıldan bu yana beraber çalıştığımız bir çalışma. Dijitalleşme tarım için çok önemli. Kırsalda, kentlere uzak, evet.
Ne anlama geliyor? Tarımda dijitalleşme nedir?
Şimdi öncelikle tarımsal bilgi çiftçi için çok önemli. Anlık bilgi, anlığında bilgi, zamanında, tam zamanında bilgi çiftçi için çok.
Anında bilgi. Kayıp korkunç oluyor aslında her zaman.
Tabii, evet, hastalık zararlı uyarıları, pazarların bilgileri, bir fiyat, pazarlardaki fiyat değişimleri ya da ürününü çabuk satmak, bunlar çiftçiler için çok önemli. İşte bu anlamda Vodafone Çiftçi Kulübü bir proje başlattı 2009 yılında. Öncelikle SMS göndererek çiftçilerin cep telefonlarına bu çiftçilerin ihtiyacı olan bilgileri gönderdiler.
Gönderiyoruz. 2009'dan bu yana hiç aksatmadan her gün hava durumu, meteoroloji bilgileri, hal borsa fiyatları, her türlü bilgiyi gönderiyoruz. Bunun dışında çiftçi kulübü tırımızla 6 yıldan bu yana her gün bir köyde olmak üzere köy köy, evet 250 bin kilometre yol gittik.
250 bin kilometre yol.
Bu dünyayı 5 kez dolaşmak anlamına geliyor. Bu muhteşem bir rekor, dünya rekoru.
Hiç tahmin eder miydiniz bunca yıl devam edeceğini başlangıcınızda?
Yani biz yok hayır biz projeye başlarken bize bir ay böyle bir çalışma için müsaade edin dedik. Bir ay yapalım, bir bakalım dedik. Bir ayı 3 aya uzatalım dediler. 3 ayı 6 aya uzattılar. Bir seneye. Şimdi bu tıra biraz sonra Sayın Bakan'a da sunum yapacağız. Sonrasında da Toprak TV ekibiyle beraber önümüzdeki günlerde yine beraber olacağımız çok özel tarım mobil takımlarını oluşturduk. Çiftçiye özel hizmet sunacağımız, yani çiftçinin tarlasında, ahırında çiftçiye beraberce hizmet sunacağımız bir yapı oluşturduk. Minibüslerimizle çiftçinin ayağına gideceğiz. Bu projenin de çok fazla çiftçilerimiz tarafından rağbet göreceğini düşünüyoruz. Çiftçilerimiz de bizim onlara bu davranışlarımızı, bu yakın davranışımızı ödüllendirdiler bizi. Ve Vodafone kullanıyorlar. Ve Vodafone'u sadık bir şekilde kullanıyorlar. Vodafone'u bırakmıyorlar.
Bu bilgiler dışında üyeler neler sağlıyor? Üyelere hangi avantajları sağlıyor?
Ya en çok kullandıkları servislerimizden bir tanesi Vodafone ilan servisi. Buradan evet, satış kanalı.
Satış kanalı.
Buradan evet, buradan pazara ürünlerini çok kolaylıkla ulaştırabiliyorlar.
Aracısız satış kanalı.
Burada son aylarda Toprak TV ile yaptığımız anlaşmayla, işbirliğiyle de ilanlar bize geldikten sonra, çok basit SMS ile gönderilen ilanlar bize geldikten sonra Toprak TV ile biz bu hem Toprak TV ile hem tarımsalpazarlama.com sitesinde hem de gazetelerde yayınlayarak çiftçimizin ilanını ve ücretsiz olarak yayınlayarak ilanını daha kolay satmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu muhteşem bir başarı oldu. Toprak TV ile yaptığımız işbirliği sonrasında da bu çok hızlandı.
Daha da.
Bu devam edecek diye düşünüyorum.
Bu Vodafone tırı içinde eğitimler de düzenliyorsunuz.
Evet.
Bulunduğunuz yerlerde ziraat mühendislerinin, tarım danışmanlarının katılımıyla da eğitim düzenliyorsunuz. Yani sadece o bahsettiğim paket, kampanya, telefon konuşması süresi değil, tarımda sürdürülebilirliği sağlamak için bilgiler.
Çok önemli bu. Evet.
Bu çok önemli. Tırın içinde vermiş olduğunuz eğitimler, özellikle sürdürülebilir tarım için verilen eğitimler çok önemli.
Evet.
Hava durumu ile ilgili güncel akış, haberler, bilgiler dışında eğitici toplantıların yapılması da çok önemli.
Onları Bölgenin ziraat odalarıyla, damızlık birlikleriyle, süt birlikleriyle ortaklaşa düzenliyoruz.
Hı hı.
Önce onlarla irtibata geçiyoruz. Bu irtibat sonucunda onların eğitim ihtiyaç analizlerini yapıyoruz. Eğitim ihtiyaçlarını belirliyoruz. Bu eğitimlerin ihtiyacına göre de eğitimcileri ve eğitim materyallerini belirleyip o bölgede o eğitimleri düzenlemeye devam ediyoruz.
Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İçeride de bahsedildi mi hatırlamıyorum ama Tarım Akademisi var.
Evet.
Hadi ondan da Ermenek'teki Tarım Akademisi'nden de bahsedelim.
Evet. Gerçekten Dilek Hanım çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten bugün tabii günün heyecanı, sen de bizle beraberdin. 4 günden bu yana bu iftarın kusursuz olmasına hazırlanıyoruz.
Evet.
O yüzden unuttuğum şeylerde yardımcı oluyorsun. Evet, Ermenek'te Vodafone Vakfı ile birlikte Ermenek biliyorsunuz bir maden kazasıyla Türkiye'nin gündemine geldi.
Hı hı.
Aslında Ermenek tıbbi aromatik bitkiler konusunda dünya cenneti bir bölge. İşte biz burada Vodafone Vakfı ve Tarım Akademisi şirketimizle birlikte ve TABİDER, Tarım Bilincini Geliştirme Derneği ile birlikte hep beraber bir konsorsiyum oluşturduk, bir ortaklık oluşturduk ve orada bir Tarım Akademisi okulu kurduk. Bu okulda çiftçilerimiz, şu anda 255 eğitim müracaatımız var. Bu eğitim müracaatının değerlendiriyoruz ve bayramdan sonra burada ekonomik olarak o tıbbi aromatik bitkilerden nasıl para kazanacaklarını çiftçilerimize aktaracağımız hocaları oraya hızlı bir şekilde aktaracağız.
Son bir şey sormak istiyorum. 6 yıllık süreçte Vodafone Çiftçi Kulübü kaç üyeye ulaştı?
Şimdi şöyle, bu
Hedefiniz bu muydu? Hedefinize ulaştınız mı, geçtiniz mi ya da neydi hedefiniz ilk yola çıktığınızda?
bizim hedefimizi ulaştık. Tabii ki hedefimiz artık burada eğitim saatini arttırmak. Yani çiftçilerimize, bizi tercih eden çiftçilerimize ulaşıyoruz.
Hı hı.
Bu eğitim tırımız sadece Vodafone'lu çiftçilere eğitim vermiyor. Yani Vodafone abonesi olmayan çiftçilerimiz de bu hizmetten yararlanıyorlar.
Evet.
Bu diğer operatörlerin çiftçilerine de o hizmeti veriyoruz. Sadece SMS paketlerimiz ve ilan servisimizden Vodafone aboneleri yararlanabiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında biz abone, tabii ki abone, herkesin abone olmasını isteriz ki bizi desteklesin Vodafone bu çalışmalarda ama bunun bence yeterli bir hedef olmadığını düşünüyorum.
Evet. Şöyle biraz alayım.
Daha çok çalışmamız lazım, daha çok köye gitmemiz lazım, daha çok bilgi vermemiz lazım, daha çok eğitim saati ayırmamız lazım çiftçilere. Çünkü onlar üretmezlerse biz ve herkes, bütün toplum aç. Çiftçiye verilecek değer, zaten Toprak TV ile de işbirliğimizin en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Onlar da biz de çiftçiyi düşünmekten gayrı hiçbir şey Hiçbir düşüncemiz yok. Öncelikle çiftçi diyoruz. Çiftçi varsa, çiftçi üretiyorsa biz varız. Çok teşekkür ediyorum bana bu imkanı sağladığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Heyecanım için de bağışlasın bütün izleyiciler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bugün Aydın'a gideceğiz duyurusunu yaptım izleyicilerimize. Buradan da Aydın'a devam ediyoruz sevgili seyirciler.
Evet, Aydın'da daha heyecansız olacağım.
Harmanyeri turumuzda.
Söz veriyorum herkese.
Orada Aydın'da her gün başka bir köyde Toprak TV Harmanyeri ekibinin programları, canlı yayınları devam edecek efendim. Bugün Antalya'nın Korkuteli ilçesinin Küçükköy mahallesinde düzenlenen, Vodafone tarafından düzenlenen, Vodafone Türkiye tarafından düzenlenen iftar programındaydık. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.